Herkese merhabalar. Bugün sizlere net olmaktan bahsetmek istiyorum. Evrenin yasalarından bir tanesi olan netlik yasası. Ne kadar net olursanız o kadar keskin ve düzgün bir şekilde hayal ettiğiniz, istediğiniz her şey hayatınıza gelir. Netlik ve detay. Evren bunları sever. Beyninize öğretmeniz gerekenlerden bir tanesi de istekleriniz ve istemedikleriniz konusunda net olmak. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi isteklerinizi listeleyin, istemediklerinizi de listeleyin. Çünkü ne istediğimizi ve ne istemediğimizi bilmezsek net olamayız. Kararlı olamayız. İsteklerimiz yönünde detay veremeyiz. İsteklerimiz net olmalı ki hayatımıza kolaylıkla ve rahatlıkla çekebilelim. Örneğin ev istiyorsunuz. Ev istiyorsunuz ve bu konuda net olmanız gerekiyor. Öncelikle isteğiniz konusunda net olmanız gerekiyor. Yani ben ev alacağım, ev istiyorum ama nasıl alacağım, hangi parayla alacağım, ben bunu nasıl yaparım derseniz bu olmaz. Havada kalan bir istek olur. Şu capslerdeki gibi <laughs> kalırsınız ortada, yani evren mesajınızı yer. Böyle evrene mesaj gönderilmez. Bunu bir kere kulağınıza, bir yere, beyninize, nereye isterseniz yazın, yerleştirin. Evren netlik sever, evren detay sever. Ev istiyorsunuz, evet ben ev istiyorum. Bu birinci madde. Şimdi ev istiyorum ama nasıl ev istiyorum? 3+1, 2+1, villa da olabilir, 10 odalı olabilir, saray olabilir. Hayallerin sınırı yok. İstediğiniz kadar isteyebilirsiniz çünkü evrenin nimetlerinin sınırı da yok. Hepsi bizim için. Netlik derken 3+1 ev istiyorsunuz. Eski mi yeni mi? Detayları vermeye başladık şimdi. Ev istiyorum, 3+1 ev istiyorum, yeni bir ev istiyorum. Bunların her birini sıralayın ve listeleyin. Madde madde listeleyin bunu kendinize. 1. 3+1 ev istiyorum. İkinci madde, yeni bir ev istiyorum. Üçüncü madde, odalarını yazın. Odalarının büyüklüğünü yazın, şeklini yazın, mutfağını yazın, işte banyosunu, tuvaletinizi, evin içinde siz evi nasıl kullanabilecekseniz o şekilde detaylandırın. Evinizin dekorasyonundan rengine kadar, yerleştireceğiniz, alacağınız eşyalara kadar her birini detay detay, detay detay işlemeniz lazım.
Sadece ev alıyorum derseniz eski bir evde alabilirsiniz. 1+1 de ev alabilirsiniz. Belki soru işaretleriniz var ise ev alamayabilirsiniz bile. Detaydan ve netlikten kastım bu. Ne istediğini bil. Net ol. Netlikten sonra isteğinin detaylarını belirle. Belirledikten sonra o isteğin yönünde günlük 5 dakika hayal kur. Çalışmalar yap. Hani son zamanlarda imajinasyon, imgeleme çalışması diyor ya, ben kısaca hayal diyorum. Daha kolay ve daha keyifli aslında, daha bizden. Hayal kurmak, yaratıcılık. Başla, yaratmaya başla. 5 dakika boyunca isteğini yarat, hayallerini kur. O 5 dakikanın sonunda tamamen bırak, günlük hayatına dön. Günlük hayatına döndüğünde de olumsuzlukların içine olumsuz düşüncelerle dönme ama. Olumsuz bir şey yaşıyorsan o olumsuzun içinden çıkabilmenin yollarına bak. Unutma, ne istiyorsan iste, net ol. Olur mu ki, olmaz mı ki cümlelerle geri bildirimler yapıp isteğini sıfırlama, isteğin sadece istek olarak kalmasın. İstek kutusundaki mesajlar okunsun, açık hale alınsın ve işleme geçirilsin. Evren netlik sever, evren detay sever. Evrenle uyumlanmanın yolu öncelikle netlik, detay ve enerjisel faktörleri doğru algılayabilmek. Enerjileri de anlatacağım tabii yavaş yavaş. Şimdi biliyorsunuz işin içinde bilim olmadan olmaz diyorum. Ben her zaman işin mantıksal boyutundayım. Mantık çerçevesinde her birini size birer birer anlatacağım ki çok daha kolay algılayıp çok daha kolay hayatınıza geçirebileceksiniz bunları. Evet, şimdilik benden bu kadar. Takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.